Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ayşe ve Ali'nin Dünyası. Bugün sizlerle beraber Goat Simulator oynuyoruz. Kardeşim Ali de yanında. Konuşmak ister misin?
Hı hı.
Konuş.
Arkadaşlar ama bir kişi sırayla oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şu an yardımcı keçilerimi alacağım.
Ama oraya gidince yüzümüz kötü. Bir koltuk var, yüzümüz o da yüzümüzü kötü görünüyor.
Hayır, yalan söyleme.
Söylemiyor. Ben bir kere bakmıştım arkadaşlar. Çok kötü gözüküyordu.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın onu yapınca göster. Göster.
Tamam. Yüzünü bile gösteriyor. Bakın arkadaşlar, şimdiki yüzü böyle. Tabi baksa. Bak böyle. Düşme. En üstte. Po diye. Aa, bu keçi gerçekten uçuyor. Yazıyor hava zamanı normal. Yazıyor ya işte onun altında arkadaşlar. Şimdi gidiyorum gidiyorum. Sonra buradaki adamı öldüreceğim. Hayır. Değil. Na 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 na.
Ama götürsem de yine geliyor.
Bayıldım. Hey.
Adam.
Bana ne oldu? Ben yerime geleceğim. Keçilerimi alacağım. Yardımcı keçiler. Uy. Kamyon çarptı bana. Değil mi? Nerede ya?
Orada.
Orasıymış. Farklı. Boing. A boing. A boing. Şu an ben oynuyorum arkadaşlar. Boing. Buraya geldim. Hadi.
Arkadaşlar bununla da bayılabiliyorsun.
Ne?
Bununla bayılabiliyorsun. O fırlatıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar yavaş gitmek zorundayım ki en üstte çıkayım. Hızlı gitsem direkt düşüyorum. Hayır, düşme. Arkadaşlar neredeyse düşüyordum.
Hadi. Hadi ya Rabbim. Hadi. Hah. Arkadaşlar geldim. Bunlar benim yardımcılarım. Keçi kalesi. Kendini tüm keçileri.
Bak onu oyak.
Hani? Hiçbir şey olmadı.
Bak yüzünü göster.
Ana. Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar çirkin.
Ama maske takmış değil mi?
Gerçekten. Hünerli atış.
Kişiye.
Bekle. Biraz zıplayayım sonra çağıracağım. Şimdi zıplıyorum. Beni takip ediyorlar arkadaşlar.
Kim?
Yardımcılar.
Ya bak.
Aa, takip etmiyor. Sadece yanımda duruyorlar. Onu istedim. Hadi ama kardeşim. Bu evi dağıtma zamanı.
Böyle yapıp onu ekleyebilirsin.
Olur.
Arkadaşlar orada bir araba var. 2 saat kaç gündür durmuyor.
Hangi?
Bak git oraya.
Aa evet. Evet. Duvar attı yaşı.
O kadar çıkamıyor. Böyle yap. İşte ben de oynayayım.
Arkadaşlar bekleyin. Ya bakayım sen insan o. Uy. Vay.
Ne diyor?
Koşu bandı. Koşu bandı. Aynen.
Kısma ne yap diyor?
Ne bileyim. Üzerinden atlandı lamba değil. Şimdi marketi dağıtma zamanı.
Ben bu yaşı dağılmıyor.
Hı.
Ne diyor?
Bez bebek diyor.
Ne diyor bez bebek?
Bez bebek satış mağazası. Yani burada bez bebek satıyor bu adam.
Şimdi ben de birazcık oynayayım.
Arkadaşlar şu rafı çıkarayım burada marketten. Gel. Arkadaşlar şu uzunluğa bakar mısın? Bakalım nereye kadar gidiyor bu. Aa, acaba kopar mı dili?
Kopa.
Hı. Ben bu mavi arabaya bineceğim.
O, binemiyorsun. Sadece bir oyun var. Onda deve oyun var. Sadece onda binebiliyorsun.
Bak bindim.
Hayır. Süremiyorsun ama.
Niye gitmiyor bu kadın, götürmüyor bunu?
Neyi?
Arkadaşlar delirdim. Bu arada ben.
Asıl.
Şimdi Ali oynuyor.
Evet.
Neredeyim? Arabaya bindim.
Ne?
Arabaya binmiştim.
Dur bak ne yapıyorum.
Nasıl yaptı?
Buna basarak. Bak şöyle yaptım.
Sen başka bir... Ha bak bu otobüsü yap.
Bu otobüs olmuyor ki, bu çok güçlü.
Bunu yap.
Bunu
Hı hı. Hı hı.
dur şey yapamam seni.
Buraya kafa vur.
Hı?
Yardımcılar. Sen de basit. Dur.
Dur dur.
Topa basarak yardımcılar geliyor bu arada.
Olmuyor ki. Dur dur. Bu arabayı.
Bu arabaya. Uy.
Bak şimdi bayılacağım.
Aa bak.
Ne?
Ha, tamam bir şey çıkmamış.
Dur dur.
Ne buldum?
Heh.
O ne?
Ne diyor?
Kupa. Koymuş. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Ayşe Dünyası. Like atmayı, yorum yazmayı ve yorum <laughs> paylaşmayı unutmayın.
Hasan ne bu?
Görüşürüz.
Niye bu?